Let's go!
Ahmet kampa donsuz mu geleceksin? Gerçekten donsuz gelecekmiş arkadaşlar. Merhaba Robloxçular, merhaba arkadaşlar. Kirpi ile yepyeni bir Roblox serüvenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar camping oynuyoruz. Yani kampa gidiyoruz arkadaşlar. Şu yan tarafta bulmuş olduğumuz kamyonu arkadaşlar ben aldım. Evet, şaka değil, ben aldım arkadaşlar. Çünkü YouTube'da yeterince para kazanamadığımdan dolayı artık servis dolmuşçuluğa başladım arkadaşlar. Arkadaşlar biz yazın değil kışı gitmeye karar verdik kampa. Hadi bakalım herkes otursun, kampımızı yapalım arkadaşlar. Toplan kampüs, sen de gel kardeşim. Arkadaşlar siz yemek olarak ne getirdiniz? Yani herkes bir şey getirmiştir umarım, yoksa bu kampta aç kalmak istemiyorum. Arkadaşlar hiçbir şey bulamazsak hemen yanımızdaki karpuzu yeriz. Bir gezelim tozalım ya, böyle olmaz ki. Şimdi sağ tarafımızda arkadaşlar, hemen sağ kısmımızda küçük bir mağara var, gayet güzel. Yani buraya kampa geldik, umarım başımıza bir şey gelmez arkadaşlar. Geleceğini düşünmüyorum. Ömerciğim ben çok acıktım. Ne demek istediğimi anladın mı? Çok açım. Bildiğin gibi değil, çok açım. <laughs> Nereye kaçıyorsun? Abi gezelim diyor. Evet bence de gezelim arkadaşlar. Sol tarafta bir şeyler var. Oo arkadaşlar gece oldu yalnız. Arkadaşlar gece oldu. Gece olduğundan dolayı evlerin kısmına gidelim arkadaşlar. Başımıza iş gelmesin. Oo arkadaşlar ateşimiz yanmış. Bakayım Melis neler getirmiş. Melis'ciğim sen neler getirdin böyle, ekmek arası sandviçler, domatesler, biberler. Kardeşim teşekkür ederim ya. Gerçekten acıktım. İshak seni doyuramadım Arap Şükrü. Zaten göremiyorum. Karanlıkta da göremiyorum seni ya. Melis gerçekten teşekkür ederiz. Getirmiş olduğun sandviçleri yiyeceğiz kardeşim. Şimdi arkadaşlar Ahmetciğim sen hala neden dans ediyorsun kardeşim? <laughs> Arkadaşlar aga be. Arkadaşlar şimdi şöyle herkes bir otursun. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar koşun. Bu ne? Aga bu ne? Çok hızlı bir şekilde arkadaşlar kaçmamız lazım. Çünkü arkamızdan suratı değişik değişik bir şeyler çıktı karşımıza. Ulan bir kampa gidelim, bir tatile gidelim dedik. Yine bir olay başımıza gelmeyen kalmadı ya. Arkadaşlar o canavar nereden çıktı? Ahmetciğim gerçekten korkudan donunu unutmuşsun kardeşim. Arkadaşlar bana burada neler olduğunu birisi anlatabilir mi? Hemen birisi bana burada neler olduğunu anlatsın arkadaşlar. Kampa geldik, başımıza gelmeyen kalmadı ya. Ne oluyor burada? Dışarıda yağmur var. Aga be. Ulan var ya. Allah bir kişi öldü arkadaşlar. Bir keçi sesi duydum. Hepiniz duydunuz değil mi? Arkadaşlar ben burada çok fazla duramam. Kaç gitme. Allah keçi diyor. Arkadaşlar bir şey yapmamız lazım. Acilen buradan kurtulmamız lazım arkadaşlar. Geyik arkadaşlar, geyikse yeriz. Keçi ise daha çok yeriz. Benim bakkal borcum vardı, büyük ihtimal o geldi abi <laughs> diyor. Ulan Ahmet bir yere uçan kuşa borcum var kardeşim ya. Oh tamam arkadaşlar sakin olun. Gündüz oldu. Büyük ihtimal o canavar da gitti. Artık rahat rahat yemeğimizi yiyebiliriz arkadaşlar. Bu arada şurada bir geyik var. Gelin bakayım arkadaşlar, geyik var burada birisi.
Orada bir geyik öldürdüler. Bir şey oldu arkadaşlar. Aga be, bir tane geyik ölmüş arkadaşlar. Mavi saç öldürdüm. Sen mi öldürdün bu mavi saç? Yok, sen değilsin. Kahverengi saç büyük ihtimal sensin. Ulan tuzaklar kurmuşlar. Canım hayvan gitmiş ya. Ayberk hocam, geyiğin üstünde neden dans ediyorsun kardeşim? Yemek dansı mı ediyorsun? Arkadaşlar bizim ekip tamamen kafayı yedi. Abi siz diyor canavarlar daha garipsiniz, ben kaçacağım diyor. <laughs> Kaçalım buradan arkadaşlar. Bence de bu kampa neden geldiğimi zaten ben bilmiyorum ki arkadaşlar. Bu soğuk kış havasında aralığın sonuna gelmişsiniz. Burada şey yapıyoruz arkadaşlar ya. iki bin yirmi bire şunun şurasında ne kaldı? İlla dediniz ki ulan abi iki bin yirmi bire girmeden önce bir kampa gidelim dediniz. Başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşlar ya. Canavar mı çıkmadı? Aha gece oluyor yine. Oh be. Arkadaş, aa, arkadaşlar gece oldu ve şu anda mağaradayız arkadaşlar. Neden mağaradayız? Birisi bana neden mağarada olduğunu söyleyebilir mi? Neden mağaradayız arkadaşlar? Gerçekten Ömer korkudan <laughs> lambanın üstüne çıktı. Ömerciğim sakin ol kardeşim. Ömer tamam, bir şey olmayacak oğlum. Ne olabilir ya? Allah'ını seversen. Şunun şurasında pikniğe geldik. Arkadaşlar daha ne olacak? İleride bir tane piknik sepeti var. Arkadaşlar aramızdan bir tane kişiyi feda edeceğiz. Ömer sen olabilirsin kardeşim. Gidin piknik, piknik sepetini alın gelin arkadaşlar. Dışarıda piknik sepeti varmış. Anında piknik sepetini getirdim arkadaşlar size. Artık daha ne yapak? Daha ne yapak sizin için ya? Ulan piknik sepetini getirdim. Arkadaşlar keyifle yiyebilirsiniz. Arkadaşlar yiyin yiyin yiyin. Herkes yesin bakayım. Aferin size. Oh afiyet olsun arkadaşlar. Zaten herkes öldü. Allah be. Aga be. Oğlum. Melis sen mi getirdin bu piknik sepetindeki sandviçlerin bir tanesi? Zehirliymiş arkadaşlar. Adam gitti be. Aga be. Ulan zenci kıyafetiyle beraber seksen beşe bölündü be. Allah. Arkadaşlar kapı kapandı. Allah, mağaranın kapısı açıldı. Gelin. Mağaranın kapısı açıldı. Herkes öldü. İki kişi kaldık arkadaşlar. Allah. Ben şuradan soldan gidiyorum arkadaşlar. Allah, yaralı kafam. Oga be. Tamam. Tamam. Herkes sağlam. Ben de sağlam. Şuradan koştura koştura gideyim mi gitmeyeyim mi? Ulan karşıma canavar çıkacak diye ödüm kopuyor arkadaşlar. Şuradan aşağı atladım. Bundan sonra nereye gideceğiz? Buradan sonra nereye gideceğiz acaba? Arkadaşlar burada kaldık. Öldük burada. Ben size söyleyeyim. Burada kaldık arkadaşlar. Ne yapacağız? Allah, kapı açıldı. Arkadaşlar kaçın. Oo, kaç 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 kaç. Nereye gidiyoruz? Aa, buldum, kapıyı buldum. Çık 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 oraya. Of be. Aga be. Ulan var ya, oradan nasıl kaçtık? Ulan başımıza gelmeyen kalmadı arkadaşım. Sabahtan beri ayılar mı koşturmadı? Yağmurdan piknik sepeti mi almadık? Bir kişi zehirlenmedi mi? Ulan nasıl bir kampa geldik, zaten herkes öldü arkadaşlar, sadece ikimiz kaldık. Aga be, iki kişi kaldı abi ya. Arkadaşlar bu saatten sonra her şeyimiz önümüzde olacak. Allah, bunlar ne? Yerde kanlar var, bir şeyler var arkadaşlar. Bu gece ne olacak acaba arkadaşlar? Arkadaşlar yine gece oldu herhalde. Bir dakika durun.
Arkadaşlar şu anda gece oldu. Aga be. Yine bir deli gelirse buraya, yine katil gelirse bak şu olaya. Bak olaya. Ulan çanta var arkadaşlar burada bir tane. Ulan sesler geliyor değişik değişik. Aga kaçın. Nereye kaçacağız ki? Aga bir dakika dur, kaçacağız, kaçmamız lazım. Oo. Ne yapacağız? Ne yapacağız şu anda? Ka- Ulan kaldık burada. Allah. Arkadaşlar beni iple bağladılar. Ulan beni manyak katil yakaladı arkadaşlar. Aa buldu. Çabuk beni kurtar buradan kardeşim. Çabuk beni kurtar burada, beni bağladı, katil bağladı beni. Çabuk. Koş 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 koş. Aga adama yakalandım ya. Katile yakalandım. Benim ellerimi kollarımı ağaca bağladı ya. Böyle bir şey var mı? Ulan ne manyak psikopat bir katille karşı karşıyayız şu anda. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Gir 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 gir. Kapıyı kapat, kapıyı kapatmamız lazım. Tamam kapattım. Tamam güzel. Ulan var ya ölüyorduk az daha ya. Arka, Allah kan var diyor. Ulan bizi öldürecek arkadaşlar bu. Kan, dehşet, her şey var ya. Böyle bir oyun olabilir, böyle bir kamp olabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar yağmur çok şırıl şırıl yağıyor. Dışarı bakar mısınız? Ulan şuradan bir katil çıkarsa ölürüm korkudan ha. Aga yağmur çok fazla yağıyor. Sel basmasın kardeşim. Ben kaçıyorum arkadaşlar. Ben kaçıyorum. Allah! Merdivenden atla. Oh be geldik arkadaşlar buraya. Ulan var ya. Oo su bastı. Her yeri su bastı. Ulan var ya, son anda geldik ha. Son anda geldik. Son anda geldik. Ulan başka numarası var mı lan bu katilin? Ulan katili bizi bitirdin be. Herkes öldük. Bütün arkadaşlarımız öldü arkadaşlar. Bir dakika dur. Allah su burayı da dolduruyor. Nasıl kaçacağız? Ulan katil acı... Ulan acır mı lan bu katil bize be? Katil acımaz bize. Ulan burada kaldık arkadaşlar. Ne yapacağız? Lan aşağıda atlayamıyoruz. Burada kaldık arkadaşlar. Her yer suyla doldu şu anda. Allah karşıda şu anda. Geliyor lan, bize doğru geliyor bu manyak psikopat. Ulan dur. Kardeşim şu tabancayı çek vur şunu ya. Ulan geliyor. Harbi harbi geliyor. Oh be. Ulan öldü. Şu anda güneş. Aa güneşe karşı ölüyor. Aga be. Ulan bitirdin bizi be. Şu anda hiçbir arkadaşımız kalmadı. Şuna bak. Alberto is back diyor. Arkadaşlar Alberto'nun çantasını buldum. Alberto'nun çantasını buldum. İçerisinde poison var diyor. Eyvah. Aga be. Ulan Alberto çıktı katil. Ulan var ya. Hem korktuk hem eğlendik. Hem de arkadaşlar katilin yanındaki kişi olduğunu öğrendim. Demek ki hiç kimseye güven olmuyor arkadaşlar. <laughs> Bunu da anlamış olduk. Arkadaşlar ben oyunu oynarken muhteşem eğlendim. Umarım siz de izlerken eğlenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kirpiyle kalın. Hoşçakalın.